15-22 Şubat tarihleri arasında Karabük'te yapılacak olan okul sporları boks şampiyonasına 3 sporcuyla katılacağız. Denge Spor Grubu olarak. 3 sporcumuz farklı okullarda okuyorlar. Onların bu şampiyonaya yeteri kadar hazırlık yaptık. Bu şampiyonadan inşallah başarıyla Trabzon'a dönecekler ve okullarını temsil edecekler. Bizleri de doğru olarak temsil edecekler. Trabzon'da bir bayan sporcuyla katıldığımız gençler Türkiye Şampiyonası'nda bir üçüncü çıkarttık şu anda. Ve şampiyona heyecanımız devam ediyor. Allah nasip ederse bu okul sporlarından, miniklerden sonra gençlerin Türkiye Şampiyonası, miniklerin Türkiye Şampiyonası, onlara da yoğun bir tempoyla hazırlanıyoruz. Şu an istediğimiz şekilde devam ediyor. Herhangi bir sakatlığımız yok. Pandemiden çıktık. Pandemiden sonra yeni bir heyecanımız, yeni bir hırsımız ve heyecanımızla beraber çocukları da bu maçlara motive ettik. Çünkü uzun bir süre pandemi dönemi geçirdik. Bu geçen pandemi döneminde çocukların şevkleri bozuldu, heyecanları bozuldu. Biz de bunları toparladık. Şu anki faaliyetlerimize katılıyoruz.
Hocam destek alıyor musunuz? Bu şampiyonayla ilgili.
Şu an uzun bir süre maçlara katılmadık. Bir iki yıl, 2 yıl içinde bizim 6 maçımız olacaktı. 6 şampiyonaya katılmadık. Katılamadık doğal olarak faaliyetler iptal edildi. Şu an yeni gidiyoruz. İl Müdürlüğü'nden destek bekliyoruz. İl Müdürlüğü yeni gelen Sayın Müdürümüzle hoş geldin diyoruz, hayırlı olsun diyoruz. İl Müdürümüzden istenilen desteği bekliyoruz. Çocuklara bu yol hazırlıklarını, gidip yaşam şartlarını idame edecekleri yerlere, kalma yerlerini, yeme içmelerini karşılayacaklarını inanıyoruz. Bekliyoruz müdürümüzden. İnşallah bu desteği oradan göreceğiz. Dışarıdan sporu seven abilerimizden, iş adamlarımızdan da destek bekliyoruz. Çünkü bizim de uğraşımız spor adamı olarak Trabzon çocuklarını, Trabzon gençliğini sporla beraber kazanıp topluma kazandırmaktır. Amacımız bu. Bunun için uğraşıyoruz. Trabzon Büyükşehir Belediyesi Spor Daire Başkanı olan bir arkadaşımız olmuştu. Hasan Ayanpala. Ayanpala'nın spora destek vereceğini, spordan geldiği için destek vereceğini bekledik. Ama Ayanpala görev yaptığı süre içinde amatöre inmedi. Amatör, tüm sporlardan, amatör sporlardan ilgilenmediğini gördük. Ben görevden alındı, neden alındı bilmiyorum.
Lakin yeni giren arkadaşımızdan bu Trabzon'un bütün branşlarına kucak açmasını, göğüs açmasını bekliyoruz. Yoksa Trabzon amatörü, spor amatör Trabzon'da. Profesyonel olan tek futbol takımı Trabzonspor'dur. O hepimizindir. Ama boks, kickboks, muay thai, wushu veyahut da diğer tekvando, karate, handbol, basketbol, tenis, bunların hepsini Trabzon Büyükşehir Daire Başkanı karşılayacak. Hepsini kucaklayacak. Elinden bir şey gelsin gelmesin hepsine sevgiyle yaklaşacak. Ben bugüne kadar Sayın Ayanpara'dan böyle bir şey görmedik. İnşallah yeni gelen arkadaşımızdan da böyle şey yapmaz ve bütün amatör sporlara iner. Onlarla beraber de hasbel bir sohbet yaparak onları da hocaların da yükünü hafifleyerek topluma kazanmalarını sağlar. Bizim de hoca olarak görevimiz, gayemiz Trabzon'daki çocukları kıyı mahallede günümüz şartlarındaki esrar, eroin, sigara gibi kötü alışkanlıklardan çocukları kurtarmak için uğraşıyoruz. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin daire başkanı da bizim önümüzde, bizim kolumuzdan tutarak çocuklara da destek olarak çocukları bu bataklardan, bu berbat yerlerden ve kötü alışkanlıklardan kurtarmaktır. Gayemiz budur.
Hocam şey sorayım sana. Şimdi geldi aklıma da geçen bu şu İskender Hoca federasyona tepki gösterdi. Trabzon olarak federasyonda hiçe sayıldığını söyledi. Kickbox olarak federasyondan alıyor musunuz destek, yani ilişkiler nasıl?
Şimdi idarecilerimizin tamamı bilir. Trabzonspor'a yapılan muamele neyse Futbol Federasyonu'ndan, hakemlerden biz çok ızdırap görüyoruz yani seyirci olarak. Bizim amatör sporlara da maalesef Trabzon sporuna, Trabzon'un çocukların hırsla, amaçla bir yıl emek verdiği sporlarda yaptığı başarılardan hakemlerle beraber önleri kesiliyor. Bizler İskender Hoca'nın bu ızdırabına ben de katılıyorum. Bizler de en son maça gönderdiğimiz sporculardan bir tane sporcumuz göz göre göre derler ya, hakkı yenip eline hakkı alınmıştır. Bunun hakkını savunmak için her tarafa müracaat ediyoruz. Ama Türkiye şu anda genel olarak devletimizin ülkeler arasında çektiği sıkıntıları var. Devletimiz kendi sıkıntısından uğraşıyor. Biz de devletimize sıkıntı olmak istemiyoruz ama Futbol Federasyonu'ndaki çekilen sıkıntıları aynen biz de çekiyoruz. Biz bakanlığımıza buradan özellikle rica ediyoruz. Amatör sporların federasyon başkanlarının bir zat takip edilmesi lazım. Bugün özellikle acı bir gerçeği söyleyeceğim. Çok acı bir gerçek. Izdırap çekiyoruz. Türkiye şampiyonasına katılan sporcudan 150 dolar katılım parası, 300 lira üye parası. Bunların aslı yok. Bunların yasal durumu da yok. Bunlar hakkımızı arayacak yolumuz da yok. Kime gidiyorsak ben bilmiyorum. Hangi idarede gitsek ben bilmiyorum. İlla kavgayla mı alacağız haklarımızı? Yani böyle kavga ederek, bağırarak, çağırarak mı hak alınacak? Bize bu konuda federasyonlarımızın yaptığı bu yanlışları idarecilerimiz lütfen bize yardımcı olsunlar. Bu konuda mutlaka takip edilmesini istiyoruz. Federasyonlar bugün Avrupa'da Avrupa Şampiyonası denilen bir şampiyon yapacak İstanbul'da. Bu yazın içinde Avrupa Şampiyonası denilen şampiyona ismini çevirdiler. Avrupa Kupası olarak yapılacak. Buraya katılan sporcu da 1,5 milyar katılım parası verecek. Bu Trabzon Türk sporcusunun, pardon, Türk sporcusunun katılma doğal hakkı var. 1,5 milyar ne parası belli değil. Açık arkası. Arka açık yani. Neye vereceğiz onu biz de bilmiyoruz. 1,5 milyar verirsin, 2 milyar ötele, bir sporcuya bu şampiyona katılmak 5 milyara mal olacak. Hangi aile bunu verecek? Elektrik parası veremeyen aile bunu nasıl verecek? Ha böyle kitlenmiş kalmışız. Bu konuda bakanlıktan destek bekliyoruz. Özellikle bakanlığımız bu konuda rica ediyorum mutlaka federasyonların faaliyetlerini takip etsin.